Evet kıymetli kardeşlerim, bugün yirminci cüzü okuduk. yirminci cüzün bize vermek istediği mesajlar ise şöyledir. yirminci cüzde bize verilen mesaj üç tanedir. Şimdi yirminci cüzde Neml suresinin son tarafı, Kasas suresinin tamamı, Ankebut suresinin ise baş tarafı bulunmaktadır. yirminci cüzde birinci mesaj ise bize şunu söylemekte. Hazreti Peygamber Efendimizin rehberliğinde Neml suresinin sol tarafında Peygamber Efendimizin rehberliğinde bahsedilmektedir. Bunlar ise şunlardır. Yani Peygamber Efendimizin rehberliğinde inanç özelliklerimiz anlatılmaktadır bizlere. Bunların birincisi tevhid inancı. Yani Allah'a olan bağlılığımız, Allah-u Teala olan imanımız. Bunları ne yapmalı? Kavramalı, anlamalı ve hayatımıza yansımasını daha da gereği gibi e, fiiliyata dökmesinin noktasına gayret göstermeliyiz. İkincisi, yaratılış gerçeğini öğrenmemiz gerekiyor. Yani niçin yaratıldık, ne amaçla yaratıldık? Hani Allah-u Teala ayet-i kerimede diyor ya, ben diyor insanlar boş boş yaratmadım. O ayet-i kerimesinin gereğini ne yapmalıdır? İnsanoğlu yapmalıdır. Üçüncüsü, ilmin önemini bilmeli, ilme gereken saygı ve hürmeti göstermeli. E, hayatımızı yaşayabileceğimiz kadar dini bilgiye de ne yapmalıdır? Hakim olmalıdır. Öyle bir iki tane sureyle ben bu namazı kılabilirim derdine değil, daha fazla sure öğrenmeli, daha fazla ilimle, yani ilmihal bilgisiyle namazımızı, ibadetlerimizi sağlıklı saatte kılmalıyız. Dördüncüsü kulluk bilinci. Allah'a kul olmanın gereği sadece ibadette yani namaz kılmakla değil, diğer ibadetleri de yerine getirmek gerekiyor. Onun için ne yapmalı? Kulluk bilincimizi oluşturabilmek için işte kalbimizdeki imanı besleyecek olan zikir ve tesbihatlara devam etmeli. Ve akabinde de e, Rabbimize layıkıyla kul, Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de layıkül ümmet olma gayretinde olmalıyız. Beşincisi ise Kur'an-ı Kerim'i tebliğini yapmalı. Yani her mümin Kur'an-ı Kerim'in tebliğini mutlaka yapmalıdır kıymetli, kıymetli abiler, kardeşler. O yüzden yani sadece bu hocalara mahsus bir durum değildir. Her platformda oturduğumuz, gezdiğimiz, dolaştığımız yerlerde Kur'an-ı Kerim'in tebliğini, İslam dininin tebliğini mutlaka yapmalıyız, anlatmalıyız insanlara. Son e, Efendimizin rehberliğinde son e, tevhid e, özellik ise her an hamd etme düşüncesi içerisinde olmalıyız. Oturduğumuzda, kalktığımızda, yediğimizde, içtiğimizde, gezdiğimizde, dolaştığımızda, konuştuğumuzda hamd içerisinde, şükür içerisinde olmalıyız. Çünkü ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde? Şükürsüz ve hamdsiz geçen bir hayat bedbaht bir hayattır diyor. İşte hayatımızın bedbaht olmaması için şükür ve hamdle bezememiz gerekiyor hayatımızı.
Bize yirminci cüzde verilmek istenen ikinci mesaj ise şöyledir. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın rehberliği anlatılmaktadır bizlere. yirminci cüzün ortasında ise Kasas Suresi bulunmaktadır. Bu sure önceki Neml Suresinin devamı niteliğindedir. Hazreti Musa Aleyhisselam hayatıyla ilgili önemli anlatım burada da devam etmektedir. Ve Medyen halkına hicret edip orada on yıl kaldığında yaşadıkları anlatılmaktadır bizlere. Sonra Mekkeli müşrikler Tevrat ve Kur'an için birbirini destekleyen iki sihirli, iki sihir sözleri aktarılıp onlara adeta meydan okunmaktadır. Yani Kur'an-ı Kerim'de, Tevrat'ta da ne diyorlar? İki tane sihirli sözcükle oluşan bir kitaptır diyorlar. Ama ne yapıyor Allah-u Teala? Bunları e, e, ayet-i kerimeyle ne yapıyor? Çürütüyor. De ki Allah katından gelen bu iki kitaptan daha faydalı, daha güzel, rehberlik edici başka bir kitap varsa haydi getirin de ben de ona uyayım. Eğer sözünüzde sadıksanız haydi getirin buyurmakta ayet-i kerimede. Cüzün son bölümünde ise Hazreti Musa Aleyhisselam'ın döneminde hak nasıl galip geldiyse, hak nasıl galip geldiyse Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz döneminde ne yapılacaktır? Hak mutlaka galip gelecektir. Ama sen gayret edersen Müslüman kardeşim. Üçüncü mesaj ise şöyledir. Bu cüzün son kısmında ise Ankebut suresinin baş tarafı bulunmaktadır. Bu surenin daha ilk ayet-i kerimelerinde imanın fedakarlık olduğu açıklanmakta. İman ettik demekle işin bitmeyeceği, bunun mücadele ve ameli salih ile ispat edilmesi gerektiği anlatılmaktadır. Ne diyor Allah-u Teala? İman ettik, bitmiyor her şey. Kelime şehadet getirdik, bitmiyor. Yani kapıyı açtık, içeri girdik. Ondan sonrası ne yapmalı? Evin içeriğinin içerisini düzenlememiz gerekiyor işte. Yani e, imanın şartları, ondan sonra İslam'ın şartları, ondan sonra ilmihal bilgi düzeyimizdeki ilmihal bilgilerini ne yapmalı? Öğrenmeli ve hayatımızda uygulamalıyız. Yoksa başka türlü maalesef hayatımızdaki e, ahenk ve düzeni koruma mümkünatı yok. İşte bunun için de Efendimiz öyle diyor. Yine Efendimiz'e başvuruyoruz burada. Kişi diyor manevi bir hayat yaşamazsa hayatının güzel gitmesini beklemesin diyor. Ayet-i kerimeler de zaten bunu destekliyor zaten. Ne diyor? Kullarımız diyor, kullarım diyor, eğer ki diyor beni hayatlarında ne kadar barındırırlarsa ben de o şekilde onların hayatlarında hayatını düzen ve intizam haline sokarım. O yüzden kıymetli kardeşler, bundan önceki işte Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Şuayb ve Musa Aleyhisselam ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dahil olmak üzere bütün peygamberlerin hayatlarını incelemeli, onların İslam davasına verdikleri örnekleri anlamalı, hayatımızda uygulamalı, uygulama noktasında bir gayret içerisinde olmalı.
Eğer ki bu noktada bir gayretimiz yok ise sadece kelime-i şehadeti getirmekle Müslümanlığımız olmuyor ve çok da bir ilerleme kaydedilmiyor. O yüzden dinimize hakim olmalı, dinimizi öğrenmeli. Hali hazır hayatımızda da güzel yaşam anlamında gayret ve fedakarane bir gayret göstermeliyiz. Tamam.